Evet, dokuzuncu sınıflar coğrafya ikinci dönem birinci yazılı videosunun sorularına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dokuzuncu sınıf ikinci dönem birinci yazılı sorularını beraber bir masaya yatıracağız. Kanala hoş geldiniz diyorum ve sizi şöyle bir selamlamak istiyorum. Arkadaşlar neredesiniz siz? Siz neredesiniz? Neden videolar izlenmiyor? Size bir sürü video attım. w w w nokta boss eğitim nokta com'u açarak P D F notlarının tamamını sizlere ücretsiz bir şekilde tüm görsel detaylarıyla birlikte verdim. Bugünkü yazılı P D F'imizi de yine aynı P D F ekranında alttaki linkten ulaşarak yazılı sorularına da buradan ulaşabileceksiniz. Bugün hazırladığım soruları yüzde doksan ihtimalle sınavınızda çıkmasını bekliyorum. Ve oynatma listemizin içerisinden ikinci dönem konularınızın tamamını izleyebilirsiniz. Oradaki videoları takip etmeniz çok önemli bu noktada arkadaşlar. Kanala abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz videoya geçelim. Eğer abone olmadıysanız arkadaşlar hemen tekrardan sizi şöyle bir aşağıya yönlendiriyorum. Abone ol. Abone ol. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi evet. Sahnemize geçelim. Şimdi ikinci dönem birinci yazılı soruları dediğim gibi bu video içerisinde konuşacağız beraber arkadaşlar. Hemen ilk sorumuzla başlayıp vakit kaybetmek de istemiyorum. Vakit kaybetmemek istiyorum. O yüzden ilk sorumuzla şöyle bir başlayalım. Ne demişiz ilk soruda? Dünya nüfusunun büyük artış gösterdiği üç tane sıçrama dönemi var. Bakın bunu P D F notları üzerinde çok mükemmel bir şekilde gösterdim. Çok güzel görsel grafikle gösterdim arkadaşlar. Tamam mı? O P D F notundan mutlaka bakın. üç sıçrama dönemi oldu. Bu dönemleri yazın ve birer cümleyle bu dönemleri açıklayın diyor. Çok önemli ve kritik bir durum bu. Arkadaşlar bakın birinci sıçrama döneminde ne vardı? Bakın o resmi hatırlayın. O resmi hatırlayın. Deadpool'un elinde ne vardı? Bir yay vardı. Tamam mı? Neydi? Alet yapımı. Bak. Alet yapımının keşfi. Yazalım. Alet yapımının keşfi vardı. Peki bu bizim için neden önemliydi? Arkadaşlar alet yapımı avcılık, toplayıcılık döneminde bizler için çok önemli. Çünkü hayvan avlama, yani karnımızı doyurma ihtiyacımız için son derece önemli. Bunu yazabilirsiniz. İkinci sıçrama dönemimiz, ikinci sı-, sıçrama dönemimiz de Tarım arkadaşlar. Tarım keşfi. Tamam mı? Tarımı keşfettik. Bu da bizim için yerleşik hayat demek. Peki yerleşik hayat ne demek? Tarımla beraber bir yere konuşlanıyoruz. Bir yere ev kuruyoruz. Çünkü arazimiz orada, toprağımız orada, oraya ev yapıyoruz. Anladın mı? O yüzden orada yerleşik yaşam oluyor. Üçüncü sıçrama dönemi de biliyorsun arkadaşlar. Biliyorsunuz sanayi devrimi. Sanayi devrimi. Şimdi sanayi devrimiyle biliyorsunuz ki fabrikalaşma insanların gelir seviyesini artırıyor arkadaşlar. Fabrikalaşma insanların gelir seviyesini artırıyor ve buna bağlı olarak da nüfus artıyor. Yani nüfusun sıçrama e, dönemlerinde en önemli olan kısımlardan bir tanesi de sanayi devrimidir. Bunu da unutmayın diyelim. Çünkü yaşam standartı artıyor. İnsanların yaşam standartları ne kadar artarsa o kadar hızlı bir şekilde nüfus artış oranına da bu yansır diyelim. Geçiyorum. Buradan on puanı aldığımızı varsayıyorum. Bu böyle bir soru bekliyorum. Evet. Kesin bekliyorum. Şimdi gelelim. Arkadaşlar aşağıda verilen göç örneklerinin türlerini yazınız demişim. Bakın göç örneklerinin türleri. Bu önemli bir kısım ve sorulabilir. Şimdi bir. Diyor ki Alper uzay istasyonunda çalışmak için Türkiye'den A B D'ye, Amerika'ya gitmiş. Bakın Türkiye'den Amerika'ya gitmiş. Ne için? Uzay istasyonunda çalışmak için. Arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Sen söyle. Ne diyoruz? Beyin göçü diyoruz. Evet. Yaz. Beyin göçü. Tamam mı? Bu bir beyin göçüdür. iki. Dayım ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra Türkiye'den Almanya'ya ne yapmış? Çalışmak için Türkiye'den Almanya'ya gitmiş. Benim de dayım bu arada çalışmak için Türkiye'den Almanya'ya, Avrupa'ya, oradan Amerika'ya falan gitti. Buna ne diyoruz peki arkadaşlar? Buna ne diyoruz? Bu da işçi göçüdür. Bakın yazıyorum. İşçi göçüdür. Hatta sizlerin de belki yakınları vardır. Yakınları çalışmak için fa- farklı ülkelere gidenler varsa yorumlara yazsın bakalım, bilelim kim gitmiş. Arkadaşlar peki şuna ne diyeceksiniz? Yazın fındık toplamak için Giresun'a giden işçiler deyip bıraktım. Yazın fındık toplamak için Giresun'a giden işçiler arkadaşlar mevsimlik işçidir. Bu da mevsimlik göçü bize anlatmaktadır. Önemli bir soru. Buradan on puanımızı kaptık, cebimize attık. Önemli bir soru gelmesi muhtemel gelebilir. Şimdi nüfus piramidine bak, diyor ki aşağıdaki nüfus piramidine sahip ülkenin gelişmişlik düzeyi nedir? Açıklayınız. Bakın. Bakın, bakın. Arkadaşlar bu nüfus piramidine şöyle dikkatli baktığımız zaman bu nüfus piramidinin kenarları Nasıl? Kenarları içe çökük. Kenarları içe çökük bir nüfus piramidi bu. Yani e, bu ülke arkadaşlar, örnek olarak mesela ben bu Burundi'nin galiba şeyiydi, grafiğiydi. Bu ülke için az gelişmiş bir ülke diyeceksiniz. Tamam mı? Eğer böyle bir grafik görürseniz, tamam mı? Kenarları bu şekilde içe geçmiş bir grafik görürseniz buna az gelişmiş ülke diyeceksiniz. Doğum ve ölüm oranı fazla. Bakın arkadaşlar şöyle zoom atalım. Doğum fazla, gördünüz mü? Doğum fazla. Ölüm oranının fazla olmasını da şuradan anlıyoruz. Bakın. Nüfus gittikçe azalıyor. Az gelişmiş ülke dedik buna. Tamam mı? Mesela örnek olarak hangi ülke olabilir? Burundi olabilir. Angola olabilir. Ondan sonra Benin olabilir. Buralar gelişmenin çok az olduğu yerler. Ve kenarlara içe çökük. Ne dedik? Doğum ve ölüm oranı da fazla. Piramidin üst kısmının, yani şu kısmın dar olması arkadaşlar yaşam süresinin az olduğu anlamına geliyor. Alt kısmı da geniş. Bu da doğumun fazla. Yani doğum fazla, yaşam süresi az ve az gelişmiş bir ülke derseniz tam puan alırsınız. Evet. Şimdi arkadaşlar bir ülkenin, yeni soruya geçiyorum. Nüfus piramidine bakılarak, bir ülkenin nüfus piramidine ben bakarak aşağıdakilerden hangisini elde edemem? Bakın. Bir ülkenin nüfus piramidine bakarak cinsiyet yapısı elde edilir mi? Edilir. Bakın. Edilir. Gözüküyor mu? Toplam nüfus miktarı elde edilir mi? Edilir. Ortalama yaşam süresi elde edilir mi? Edilir. Nüfusun yaş aralıkları elde edilir mi? Edilir. Ama bir ülkenin yüz ölçümünün nüfus piramidiyle ne alakası var arkadaşlar? Nüfus piramidiyle ne alakası var? Elde edilemez dedim, gitti. Yani biz burada ee, nüfus piramitlerinden ulaşılabilecek bilgiler diye bir soru diyelim ki geldi size. Hocanız dedi ki nüfus piramidinden ulaşabileceğiniz bilgiler nelerdir? Bir ülkenin gelişmişlik seviyesine ulaşabilirsin. Kadın erkek oranına ulaşabilirsin. Eğitim seviyesine ulaşabilirsin. Kır ve kent nüfusuna ulaşabilirsin. Anladın mı? Ulaşabileceğin bir sürü bilgi var. Nüfus yaş aralığına ulaşabilirsin. Ortalama yaşam süresine ulaşabilirsin. Bunları yazarsan da tam puan alırsın. Eğer böyle bir soru gelmez de o şekilde gelirse. Geç. Geç bakalım. Seyrek nüfuslu alanların oluşmasında etkili olan faktörlerden üç tanesini yazın demişim. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyorum. Ne demiştik? Ne demiştik? Seyrek nüfuslu alanların oluşmasında etkili olan faktörler demiştik, tamam mı? Arkadaşlar seyrek nüfuslu alanların oluşmasında etkili olan faktörler birincisi iklim koşullarıdır. İklim koşulları bir yerin seyrek, seyrek nüfuslu olup olmamasında en önemli etkiye sahiptir. İki, yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekilleri de bir bölgenin dediğim gibi Seyrek nüfuslu olmasında etkilidir ve toprak verimsizliği. Eğer bir yerin toprağı verimsizse orada insan yaşayamaz. Verimsizliği diyorum. Mesela çölde yaşayabilir mi? O zaman iklim koşulları. Tamam mı? İşte dağlık, engebeli bir bölgede yaşam zordur değil mi? Bak yeryüzü şekilleri. Verimsiz toprakların olduğu bir yer. Mesela yine çöl diyeyim veya ne diyeyim? Tundra diyeyim. Tundranın olduğu bir yer, verimsiz topraklar ve burada yaşam az. Bunu da böyle yazdık. İklim değişikliğinin temel nedenlerinden üç tanesini yazın demişim arkadaşlar. altıncı soruda İklim değişikliğinin en temel nedeni biliyorsunuz ki sanayileşme ve sanayileşme ve fosil yakıtlar. Arkadaşlar bunlar bizim için önemli bir kıstas. Ondan sonra ikinci e, olarak da aşırı sera gazlarının artması. Sera gazlarının sera gazlarının artması diyelim. Üçüncü olarak da ormansızlaşma. Üç örnek istemişti bizden. Lış, ormansızlaşma diyelim. Üç örnekte ona vermiş olduk. Şimdi geliyorum son iki soru arkadaşlar. İklim değişikliklerinin olumsuz etkilerinden üç tanesini ne yapın demiş, yazın demiş. Yazalım. Arkadaşlar iklim değişikliğinin olumsuz üç özelliği. Mesela sıcaklık, e, pardon kaleme alalım. Sıcaklık artışı, artışı. Biz buna aşırı e, hava olayları diyoruz. Olayları. iki. Deniz seviyesinin yükselmesi. Deniz seviyesinin yükselmesi ve aşırı hava olaylarına mesela örnek olarak ne verebiliriz? Yani sıcaklık artışı, aşırı hava olayları. Aşırı hava olaylarına da kasırga, sel gibi yazamadım. Sel gibi örnekler verilebilir. İklim değişikliğinin olumsuz etkileri: bir. Sıcaklık artışı, iki. Aşırı hava olayları, üç. Deniz seviyesinin yükselmesi örnekleri verilebilir. Arkadaşlar gelelim. Yandaki iklim grafiğine göre soruları yanıtlayın diyor. Böyle bir grafik vermesini bekliyorum. Şimdi bakıldığı zaman burada e, yağış mavi, sıcaklık kırmızı ile gösterilmiş. Bakın Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık her mevsim yağışlı mı? Her mevsim yağışlı, doğru mu? Burası her mevsim yağışlı. Direkt daha soruya bakmadan, tamam mı? Daha soruya bakmadan, bu taraftaki sorulara bakmadan bu cevabı vereceğiz. Her mevsim yağışlı. Sıcaklığa baktığım zaman arkadaşlar hangi dönemlerde artmış? Haziran, Temmuz, Ağustos, yani yaz dönemlerinde artmış. Onun dışında her mevsim yağışlı olmasından dolayı biz buranın zaten görülen iklimine direkt, yani doğrudan Karadeniz iklimi diyebilir miyiz? Her mevsim yağışlı olduğu için. Karadeniz iklimi, hatta burası daha çok Rize bölgesinin, çünkü yağışlardan anladığım kadarıyla Rize bölgesinin grafiğine benziyor. Çünkü yağışlar bakın arkadaşlar yüz milimin altına düşmüyor. O yüzden Rize dedim. Yağış rejimi olarak yamaç yağışları. Çünkü biliyorsunuz burada Karadeniz'de özellikle yamaç yağışları meşhur. Yamaç yağışları en fazla yağış aldığı döneme baktığım zaman bakın arkadaşlar Eylül, Ekim, bakın Ekim. Komplesini silelim daha rahat görelim. Arkadaşlar bakın Ekim ayı, özellikle şu ay yağışta zirve yaptığı ay neredeyse. Gördünüz mü? Bakın zirve yaptığı ay. O zaman en fazla yağış aldığı aya da sonbahar ayı diyelim. Evet. Arkadaşlar bugünkü yazılı videomuz bu kadardı. Yazılı sorularının yüzde doksanı buranın içerisinde olduğunu düşünüyorum. Ee, tabii ekstra sorular sizler için hazırlamaya çalışacağım. Bu sürede, bu süreçte yayınladığım videoların, ikinci dönem videolarının tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. Mutlaka P D F'leri indirin. Kanala mutlaka abone olun. Çünkü seneye daha bomba içeriklerle geleceğim. Bu bomba içerikleri kaçırmak istemiyorsanız kanala mutlaka abone olun. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.